Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Google Play ödülü nasıl alırız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bütün videoların devam gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın sakın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmına bir link bırakın. O linke tıklayarak arkadaşlar kazanç çarkı dediği bir tane siteye geleceksiniz, uygulamaya. Bu önceden sihirli çark arkadaşlar, değiştirdiler artık, şey oldu arkadaşlar, ismini unuttum, neydi bir dakika, ismini unuttum arkadaşlar. Kazanç çark oldu, pardon, aklıma geldi şimdi. Kazanç çark oldu. Benim internetim biraz yavaş olduğu için bağlantı kuruluyor diyor arkadaşlar. Defasında girdim, internetim az çekiyor. Hemen bekleyelim bitmesini. Arkadaşlar ben bunu dün yükledim. Dün yüklediğim için şu an 1 TL'm falan var. Yani siz daha erken yaparak daha çok kazanabilirsiniz. Bunu yapmamız gereken arkadaşlar tahmin, soru bilip puan kazanmak ve çark çevirerek para kazanmak. Ben çark çevirerek daha tercih ediyorum size. Hemen şu gitsin, şu gitsin. Anlatacağım. Gördüğünüz gibi sitemizin arayüzü böyle. Burada ne yapıyoruz onu göstereyim ilk önce. Puan kazanmak için şunları bir sileyim. Puan kazanmak için çark çeviriyoruz ve soru tahmin ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda da ödeme talebi var. Bu 250 süre var. 250 puan var arkadaşlar. Bu 300 bir şey 500 süre mi ne? 500 sürede bir defa izleyebiliyoruz. Zaten şu an gördüğünüz gibi 337 saniye var. Ödeme ayarları var. Takım var. Görev puanı ve sıralama var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bu arayüzü böyle. Şimdi biz nasıl para kazanırız onu göstereceğim. İsterseniz soru tahmin ederek puan çark çevirerek arkadaşlar. Ben çark çevirerek tıklıyorum. Ve buradan arkadaşlar hep sınırsız çark çevirme hakkımız oluyor. Zaten göstereyim şu an. Şunun sesini kısayım. Gördüğünüz gibi sınırsız her gün istediğimiz kadar 100-200 tane istediğimiz kadar çevirebiliyoruz ve 20 çevir 20 hak mesela söylüyorsa 20 tane çevirdikten sonra arkadaşlar bize 200 puan var, 200 ödül veriyor, 7 kuruş da veriyor arkadaşlar. Hemen 200 puan yapalım. Videoyu bölmeyeceğim arkadaşlar, buraya atlayabilirsiniz. Şu an çevirelim. Şu an benim 1 lira matematik sorusu geliyor arkadaşlar, robot olma testi geliyor. Bunu yapmamız gerek robot olmadığımız için. 12 yazalım. Arkadaşlar soruyu yanlış bildiğimizde bizi uygulama hani bu şeyden atıyor. Uygulamanın arayüzünü ana sayfasına atıyor. Onu da diyeyim size. 20 tane çevirelim hemen, şu an 11 oldu. Arkadaşlar ben bunu dün yükledim, öyle bir saatte falan yaptım. Siz daha çok yaparsanız daha çok olur. Ödeme talebine geleceğim. Şunu yapayım, 13 14 oldu. Arkadaşlar video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Yakında Google Play ödülü çekilişi yapacağım. Zaman çevirelim 17. Kaç liralık 10 liralık ya da 20 lira Google Play ödülü çekilişi yapacağım. 50 liralık da olabilir arkadaşlar. 19.
20. Gördüğünüz şu an 20 tane çevirdim ve üst ödül al kısmı var arkadaşlar. Hemen buraya basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an ben ödülümü aldım. 19 1 lira 901 kuruşum oldu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Evet'e basıyorum arkadaşlar. Şimdi burada ödeme al kısmına geç. Bir tahminiyet kısmına göstereyim size arkadaşlar. Ondan sonra ödeme al kısmına geliyorum. Burada film kaç milyon yıl, bu film kaç yılında vizyona girmiştir diyor arkadaşlar. Buradan bir sayı atıyoruz. 2004, yani soru yanlış bildiğimiz için bir şey vermedi. O yüzden siz doğru bilirsiniz arkadaşlar. Doğru, yani size bir puanla para verecek arkadaşlar. Buradan çıkayım, ben burayı pek yapmıyorum. Ödeme al kısmı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Apple'ın şeyi var. Bu Apple'ın tam bilmiyorum. Papara var. Steam kodu var. Google Play kodu var. Türk Telekom, yani telefonlara şey atma var. Kontrol atma arkadaşlar. Türk Telekom, Vodafone, Turkcell. Burada Bitcoin var arkadaşlar. Biz şu olarak çekeceğiz. Ben Google Play olarak çekeceğim. Siz isterseniz para Steam kodu olarak da çekebilirsiniz. Papara için arkadaşlar 40 TL limitimiz olması lazım. iPhone için 25, Steam için 10. Turkcell hatlar için arkadaşlar 50, Bitcoin için de 90 lazım. Bitcoin çok yüksek. Google Play arkadaşlar 25. Şu an en azı galiba bu. Bir dakika bakayım. Yok, en azı bu değil. En azı Steam, ondan sonra Google Play arkadaşlar. 25 arkadaşlar. Bir haftada yapabiliriz. Bir haftada 2-3 güne sitede şey bize bağlı. Yani aktifliğimize bağlı. Buradan da çıkayım. Burada 250 bir puan var arkadaşlar. Bunu 500 süreden sonra 500 süre var arkadaşlar. 500 süre doldurduktan sonra buna tıklıyoruz. Bir reklam izliyoruz ve 250 puan veriyor. Burada takım var hemen. Takımı da göstereyim size. Şu an benim takımda kimse yok. Hala bir takım üyen yok. Hemen kodunu paylaşarak yeni üye ekle, unutma. Her üye oynadıkça sana puan kazandı. Yani biz üye takıma bu oyuna çektiğimiz zaman bize puan verir. Ne kadar veriyor bilmiyorum ama belli bir miktar veriyordur. Çünkü böyle yazıyor. Yani siz arkadaşlarınızı buraya çağırarak da buradan kazanabilirsiniz arkadaşlarınıza referans olarak. Ödeme ayarları var arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şu an bunlar beklemede. Şu an bekleme yapıyor arkadaşlar. Ödemesi henüz sipariş vermiş. Şu an beklemede. Görev puanı var. Gördüğünüz gibi burada yakındaymış arkadaşlar. Bunu tam bilmiyorum. Sıralama var. Şu an buradaki sitedeki en yüksek olan kişi görebiliyorsunuz. Kara Kartal deniyor. Bir, ikincisi Hilmi Şahin, üçüncü Ali Abraş deniyor bir tane bir. 330 kişi var arkadaşlar. Hemen en aşağıya giriyorum. Sitede ödeme yaptığı buradan belli arkadaşlar. Şu an 399 kişi sitede akşe yapmış arkadaşlar. Oynanmış yani sıralamaya girmiş. Yani ödeme yapmasa bu kadar kişi bu kadar yapmaz. Gördüğünüz gibi. Buradan da çıkıyorum. Hesabım var arkadaşlar. Hesabım kısmı. Bu arada gösterip videoyu bitiriyorum. Burada puanımız yazıyor. 5733. Bakiyemiz yazıyor. Referans adınız yazıyor. Burada referans çekmemiz için arkadaşlar şunu da göstereyim. Takım kısmından referans alamıyorsunuz. Buraya bir geçsin. İnternetim biraz boş olduğu için. Referansınız arkadaşlar hesabın kısmından Burada takım topla kısmına basıyorsunuz ve size oradan bir referans veriyor. Buradan panoya kopyala diyorsunuz arkadaşlar ve artık kopyalandı. Buradan arkadaşınızı atıp arkadaşınızı şey edebiliyorsunuz. Hani arkadaşınızla paylaşarak o size şey olabiliyor. Sizin adınızı referans sponsorunuz olarak kaydolabiliyor. Burada mesaj gönder kısmı var. Buradan mesaj gönderiyorsunuz. Ben buraya girmeyeceğim. Buradan çıkayım. E-mail adresim filan yazıyor. Gördüğünüz arkadaşlar site böyle ödemesini yapan bir sistem. Zaten bu sistem 3 kere değişti, nasıl söyleyeyim. İlk başta başka çarktı, onu kapattılar. Sihirli çark açtılar arkadaşlar. Ondan sonra bu kapandı, ondan sonra bu geldi. Bu biraz az kazandırıyor ama gerçekten güzel bir sistem. Google Play ödülü alabiliyoruz. Yakında Google Play kod çekiliş yapacağım. Ne kadarlık ben de bilmiyorum. Ama 500 abone özel bir Google Play ödülü çekiliş yapacağım. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.